Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle deniz kızımızın kolunu öreceğiz. <clears throat> Öncelikle şöyle sihirli halkamızı yapıyoruz. İçerisine altı sık iğne yaptık. Şimdi ikinci sırada her deliğe çift batıyoruz. Sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak. Evet, sıra sonuna geldik. Evet. Şöyle çekiştirelim. Arkadaki ipimizi iyicene çektikten sonra üstüne düğüm yapalım. Evet, yaptık. Şimdi bunu da bunu çıkartmamışım. <laughs> No, neyse, lazım oldu. Şimdi Şimdi iki sıra örelim. İki sıra düz örelim. on iki tane sık iğnemizi. Sıra sonumuza geldik. Birinci sıramızı yaptık. Evet, sıra sonuna geldik.
İki sıra ördük. Dördüncü sıramızı bitirdik. Beşe geçiyoruz. Şimdi ipi üstüne aldık. Şöyle ilk deliğe batıyoruz. Tekli trabzan çıkartıyoruz. Yalancı trabzan da deniliyor buna. Bir daha aldık üstüne. Tekrar aynı deliğe batıyoruz. Bir tane daha aldık. Bir tane daha yapıyoruz. Üç tane tekli trabzan yaptık. Birden çekiyoruz. Şimdi geriye kalan on bir tane sık iğneye tek batıyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Bir sıra daha örelim düz olarak. Beşinci sıradayız. altıya geçtik. Şimdi bir sıra daha örelim. Şimdi yedinci sıraya geçtik. Bir azaltma, bir tekli sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar üç defa tekrar edeceğiz. İkinci azaltmamı yaptım. Evet, üç oldu. Geriye kalan üç tane sık iğneyi, pardon dört tane sık iğneyi düz örelim. Evet, ördük. Şimdi on üç tane sırayı düz örelim ve kolumuzu bitirelim. Şimdi şu taraftayız, buradayız, bilekteyiz. Düz öreceğiz. Sonrasında kolumuzu bitirmiş olacağız. Bu kadar. Videoyu fazla uzatmamak adına on üç tane sıra düz örüp bitirelim.